Tire'de bir okul binası içindeki aydınlatmaların yanıp söndüğünü gören çevre sakinleri durumu polise bildirince hareketli saatler yaşandı. Olay saat 23 sıralarında İsmail Taşlı Caddesi üzerinde bulunan Kurtuluş İlkokulu'nda meydana geldi. Civardaki evlerde oturan çevre sakinlerinden biri bina içindeki harekete duyarlı aydınlatmaların yanıp söndüğünü görünce hırsız olma ihtimaline karşı durumu polise bildirdi. Derhal harekete geçen polis ekipleri gece bekçileriyle birlikte okul binasını ablukaya aldı. Okulun çevresini saran ekipler okul bahçesinde ve binada dakikalarca tarama yaptılar. Tarama sonucunda herhangi bir bulguya rastlanmayınca ekipler normale döndü.